Şeyde hem kutsal metinlerde geçen bu Risalet kutsal bilinçle alakalı, bunun bakış açısı ve vizyonuyla alakalı, hem de biz hayatı hangi noktada deneyimliyoruz onunla alakalı. İkisini birleştirerek anlatacağım. İki dersi birleştirerek anlatacağım arkadaşlar. Esasında bu bakış açısının, bunu, bunu bakmanın, öğrenmenin, anlamanın bir bedeli yok. Ama eğer bir rakamla ifade edilecekse yeni bir benliği ve bilinci neye, neye alabilirsiniz? Kaç paraya alabilirsiniz? Milyon dolarlık bir şey arkadaşlar. Lütfen dikkatli, dikkatli dinleyin. Şimdi siz hayatı, yani hayatı bir bakış açınız ve bir değerlendirmeniz var. Yani bir şeye baktığınız zaman mesela şuna bak, bir bakın hepiniz.
Hı hı.
Bir de şöyle söyleyeyim. Pekala, hepiniz fikrini söyleyin bakayım. Siyah mı, kırmızı mı?
Kırmızı.
Beyaz, kırmızı.
Yok, hangisini seçiyorsun? Siyah mı?
Ha, beyaz.
Siyah mı seçiyor, kırmızıyı mı seçiyor?
Ben kırmızı.
Kırmızı.
Vallahi.
Pekala, niçin kırmızıyı seçiyor?
Hangisi lazımsa onu seçiyorum ben.
Enerji aldım.
Hı hı. Sen?
Benim de için hareket enerjisini aldım.
Hı hı. Sen?
Ben ikisini birlikte seçiyorum abi.
Ben ben de ikisini birlikte kullanırım.
Peki. Şimdi bak, görüyor musunuz? Yani baktığınız şeye senin için bir anlam ifade ediyor.
Fark.
Evet.
Bir an, esasında bunun bir anlam değil. Siz buna bir anlam yüklediniz. Fark ettiniz mi?
Biz de anlam vereceğiz.
Yani her şeye bir bakın mesela. Kırmızı. Ama ben, benim için mesela, ben kendim için desem buna bir anlam yükledim. Bu sizin kaleminiz mi? Değil, değil mi? Ama mesela ben dediğim zaman benim kalemim diyorum. Anladın mı? Buna tüm bu hayatta baktığınız şey esasında ilk baktığınız zaman bu sizin için bir anlam ifade ediyordu. Yani kırmızı olması enerjisi ya da size daha çekici gelmesi ya da orada daha hayal ettiğim bir şeyi görmen, öyle zannediyordun ama tüm bu anlamları sen verdin, değil mi?
Evet.
Tüm bu anlamları sen verdin, değil mi?
Evet. Evet.
Fark ediyor musun?
Evet.
Şimdi hayata bakışın ve böyle bir görüşün var, tamam mı? Hayatı anlamlandıran bir kimliğin ve bilincin var. Anladınız mı arkadaşlar? Hayatı anlamlandıran bir kimliğiniz var, bir bakış açınız var, bir felsefeniz var. Hayatın totali oradan bakıyorsunuz. Tamam.
Evet.
Anladınız mı bunu? Kim anlamadı? Hülya anladın mı?
Anladım.
Ne anladın? Sevda ne anladın?
Her şeyi anlamı biz veriyoruz. Her şeyi anlamı biz veriyoruz aslında.
Bir anlam yerine biz yüklüyoruz
Ha, sen,
Kimliklerimize.
o.
sen veriyorsun değil mi?
Ben veriyorum.
Her şeyi bu anlamı sen veriyorsun.
Yoksa kırmızı ya da siyah olmasının bir manası yok aslında.
Peki. Evet.
Ona anlam veren benim.
Yani çiçeğe bir anlam sen veriyorsun, oturduğun yere bir anlamı sen veriyorsun, kendine bir anlamı sen veriyorsun, tüm hayatına sen bu anlamı.
Kişilere.
Peki ben dediğin kim?
İşte sır.
Yaşam dediğiniz arkadaşlar, yaşam dediğiniz statik değil, dinamik. Her an akıyor. Mesela şurada bir nehir aksa, ona baksam ben, sonra desem ki gözlerini kapat, sonra tekrar bak. Gene nehir akıyor. Ha, peki desem ki ilk baktığın ki suyla sonraki baktığın su aynı mı?
Değil.
Değil.
Çünkü akıp gitmiş.
İlk baktığın su aktı gitti. Sonraki de aktı gitti değil mi? Hayat böyle, anladın mı? Tüm bu akıştaki enerji Allah ismiyle işaret ettiğin can. Tüm bu akış kendinden oluyor ve kendi hiçbir şeyden etkilenmiyor. Tüm varoluş. İşte ben size oradaki bilincinizi hatırlatan özün ifadesi. Anlıyor musunuz?
Anladık.
Heh, can dediğiniz noktada sizin böyle bir. Ama tüm bunlar nehir aktı gitti ya, aynı su değil ya. Heh, işte siz de aynı su değilsiniz. Peki, bak görüyor musunuz? Su aktı gitti ama siz de aynı su değilsiniz. Peki hayatı nasıl deneyimliyorsunuz?
Orada kalarak.
Yani buradan, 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 buradan. Bu olanla beraber mi akıyorsunuz? O suyla akan kimliğiniz, o suyu ilk gören kimliğiniz aktı gitti mi?
Aynı değil. O da aktı.
Evet.
Her an yeniden doğuyoruz.
Üstüne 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 farklı.
Gitti, şu an bilgi var. Gerçekten o suyla beraber onu gören kimliğin aktı gitti mi?
O da gitti.
<coughs> Yoksa sonraki suyu da aynı kimliği mi istiyorsun?
Akışta. Gene de biz eskisi
İzliyoruz genelde, izliyoruz.
Heh,
kimliğimize bakıyoruz.
Biz eski kimlikle.
eski kimliğine gidiyor.
Allah!
Heh. Diyor ki şimdi mesela kutsal metinde ya da Kur'an'da diyor ki size diyor ki size diyor içinizden bir Resul irsal eyledik diyor. O sizi tezkiye edecek, arındıracak ve de hikmeti öğretecek. Hikmet ne arkadaşlar? Hikmet müminin yitik malıdır. Sürekli devinim içerisinde, sürekli seyir içerisinde tüm bunları açığa çıkaran bilincin adı hikmet. Ne demek? Dünya diye nitelendirdiğin şeyi kudretiyle açığa çıkaran, Resul bilinciyle kendi varlığındaki datayı, bilgiyi tenezzül eden, risalet boyutuyla açığa çıkaran bilincin adı. Nereden? Nereden çıkartıyor bunu? Diyor ki içinizden. Ve bu içiniz dediğiniz, risaletinizi gerçeklediğiniz, gerçekte, gerçekleştirdiğiniz, kutsal bilinç diye tanımladığınız noktadaki varlığınıza, kimliğinize, benim özümdeki Allah bilinci, mevcudiyetimdeki Allah bilincinin bakışı ve görüşü sadece oraya bakın. Salatını. Muhakkak ki Allah ve melekler Resul'e salat eder. Değil mi?
Evet.
Her dem ona. Bak nerede kesiştik? Risalet boyutunda. Sen de o zaman risalet boyutunu ne yapar? Oluştur. Tamam. Şimdi Allah bilinci ne yapıyor? Sürekli risalet boyutuna, içine, içine odaklanıyor.
Tamam. Sen de ne yapıyorsun? Sana da diyor ki, yani sana hatırlatıyor. Diyor ki sen de içine odaklan. O zaman sen ne yapıyorsun? Bununla bakıyorsun. Yani bir bakıyorsun suya, su akıp gidiyor. Sen de onunla beraber akıp gidiyorsun. Şimdi canın kendisi oluyorsun. Tüm bu eylem diye nitelendirdiğin şey onunla akıyor. Hani arada dedim ya dedim. Şöyle bir şey açıldı. Bembeyaz bir ortamdayım. Ortamın içerisinde sonsuz sınırsız bir beyazlık var. Ama şöyle bir hal var. Dedim ki o beyazlığın kendisindeyim. Kendisi benim. Huzuru deneyimliyorum. Huzurun kendisi de benim. Bunlardan ayrı bir benliğim de yok. İşte bu olan diye nitelendirdiğin şey, akan diye tüm bu varoluşu açığa çıkardığı zaman kendinden seyrediyor. Sizin bilinciniz, içiniz dediğiniz noktanız burası. Tamam mı? O zaman ne yapacaksınız arkadaşlar? Tüm çalışmalar içim dediğin, yani içimle dışın aynı ama tüm bu bilincindeki katmandaki olan Allah bilinci. Artık Allah ismiyle işaret ettiğin zaman ya da hakikat diye tanımladığın zaman ötede ya da ötendeki bir tanrı değil, mevcudiyetindeki, varlığındaki en yüksek değer. Bak böyle ifade ediyor. En yüksek değer, maksimum değeri, maksimum diye ifade ettiği marka olma bilincinin adı. Kendinde bilip kendinde bulacağım. Net mi burası?
Hı hı.
Tamam, tüm çalışmalarda oraya odaklanacak. İçin dediğin, zihin dediğin, kalp dediğin aynı. Bak üç kavramı da birleştirdim. Sizi kaostan kurtardım. Tamam. Zihniniz, zihniniz berrak, içiniz berrak ya da kalbiniz berraksa bu olur. Tüm çalışmalarda biz zihnimizi, yani kirli ya da başka bir şey demek, yani oranın çok fazla ses olmasından kaynaklı. Yani anladığımız anlamda kirli değil ama onun da kendine özgü bir kirliliği bu. Ses var, çok ses var. Çünkü bir sürü kimlik üretmişiz. Görüyor musunuz? Her düşüncemizde bir kalıp, her düşüncemizde bir kalıp, her düşünce. İşte bunlar içimizde duruyor. Kendimizi tanıdığımız noktada ego bilincinin gelişmesiyle beraber iki üç yaşından itibaren her yaşadığımız olaylar bize bir kimlik oluşturuyor. Tamam, bu kısmını da anladık mı? Biz ne yapıyorduk arkadaşlar? İçimiz denen noktadaki varlığımızı risalet boyutuna taşıyoruz. Neden? Çünkü risalet boyutumuzda Allah bilinci oraya yöneliyor. Kendisini orada ifade ediyor. Orada tanımlıyor. Biz de bakışımızı ve görüşümüzü risalet boyutumuzdaki kimlikle açığa çıkarmamız lazım. Neden? Çünkü Resul demek bir üst boyutta bir alt boyuta manayı, bilinci taşıyan Can demek. Anlatabildim mi? Yani bir üst boyuttan sürekli bir alt boyuta bilgiyi bilgiliğe dönüştürerek yaşıyor. Bilgiyi bilgeliğe dönüştüren bilincin adı Resul. Ne? Cebrail Aleyhisselam, Mikail Aleyhisselam, İsrafil Aleyhisselam, Resul yani bunlar hepsi Resul. Resul ne demekmiş?
Bilgi taşıyan.
Üst bilgide, üst bilinçteki bilgiyi
Bilgiden bir alt.
Bilgi aşağı.
bilgeliğe dönüştürüyor. Sizin, sizin kendi varlığınızda öğrendiğiniz bilgiyi hep deneyime dönüştürüyorsunuz. Kendi varlığınızdaki risaleti fark ettiniz mi şimdi?
Evet.
Anladınız şimdi değil mi? Bunu bilinçli ya da bilinçsiz ne yapıyorsunuz?
Devamlı yapıyoruz.
Devamlı yapıyorsunuz. Tamam. Kısmını anlattık mı? Evet. Tamam. Şimdi şu. Eğer bu, bu kimliğiniz böyle siyah kalemle yapalım. Bu kimliğiniz herhangi bir iki yaşından, üç yaşından itibaren ego bilincinin gelişmesiyle beraber orada herhangi bir travma ya da aşırı bir düşünce ya da aşırı bir duygu yaşadığı zaman, anlatabildim mi?
Olduğu gibi alıyor.
Şunu oluşturuyor, buraya takılıyor. Buraya takılıyor. Ve şimdi bu burada bir şey deneyimledi ya, yaşadı ya burada. Anlatabildim mi? Bir şey deneyimledi, yaşadı. Şimdi burada korktu, panik atak yaşadı, üzüldü, kaygıdı. Bu buradaki ona bir bakış açısı oluşturdu. Tamam mı? Buna bir bakış açısı. Hayat nasıl? Hayat hep akıp gidiyor. Bu ne yapıyor? Bu burada kilitlendi ya. Burayı bununla görüyor, burayı bununla görüyor, burayı bununla görüyor, burayı burayı. Bu statik ya. Olanı ne yapıyor? Olanı sürekli yorumluyor. <coughs> Olanı sürekli değerlendiriyor. Şimdi mesela bu tür öğretiler yapıyorlar arkadaşlar. Öğretinin ismi ne? <laughs> Öğretinin ismi okumak. Mesela bir tabela görüyor. İşte diyelim ki o tabela nedir? Ee, mesela akan su diyelim. Anlatabiliyor muyum? Ya da nedir? Adamın ismi birisiyle karşılaşıyor. Evlenecek. O adamın ismi Fatih. Bana bir işaret. <laughs> Evleniyor ki <laughs> görüyor işte ne olacağını görüyor yani. Arkadaşlar hayat yorumlanan, hayat dediğiniz şey yorumlanamaz ki. Yorumladığın şey zaten aktı ve gitti ki.
Evet.
Sen burada statik bir şeyle şey yapıyorsun ki.
Her şeye yorum katıyoruz.
Sen burada zaten statiksin. Yorumlanamaz ki. Sen yorumlarsan olmaz ki. Zaten yeteri kadar yoruyorsun. Bir de yorumluyorsun. Yorarsanız, yorumlarsanız kabir alemini şey yaparsınız, yaşarsınız. Şu anda <laughs> bir kutsal metinden bir şey okuyup da anlayanlar, meal verenler bile yorum yapıyor.
Evet.
Kendileri yeni bir kitap yazıyor. Antiparantez. Şimdi ne yapıyor? Bu bunlarda devam ediyor gidiyor. Bu kısmını anladık mı arkadaşlar?
Evet.
Net mi?
Evet.
Anladın mı?
Hı hı.
Ha, şimdi ne yapacağız arkadaşlar?
Her şeyi anlamayan biziz.
Ha, şimdi bunu hayat dediğimiz ne? Canlı ve diri. Ha, risalet boyutunda eğer sen bunu fark etmişsen, idrak etmişsen bununla beraber bu şu aura bedenini oluşturuyor.
Tamam. Enerji bedenini oluşturuyor. Sürekli bu, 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 sürekli bunlarla, sürekli bunlarla, sürekli bunlarla besliyor. İstiyorsan ego bilincin olsun, istersen bu. Anladın mı? Buradaki bedeni şöyle bir aura alanı oluşturuyor. Bu genişledikçe genişliyor. Önceden bunun benliği bu kadardı. Şimdi bunun bilinci kendini tanıdığı noktada sonsuz. Hangisi ben? Anladın mı? Şimdiki mesela buradaki kimliğinizin bakış açısı oluşturduğu bolluk ne kadar olabilir? Sağlık ne kadar olabilir? Şifa ne kadar olabilir? Pekala bunun,
Sonsuz sınırsız.
Sonsuz. Onda öyle bir
çünkü bunun
Onda hastalanmaz
sorun yok.
bağlantısı ne?
ki o.
Bu kaynağa bağlı.
Onda bir şey yok ki.
Tabii.
Evet. Biz kaynağı varız.
Onda, onda hastalık olmaz.
Bunun dilemesi, bunun iradesi, bunun gücü.
Zaten her şey ondan çıkıyor açığa.
Heh, anladın mı siz?
Tamam, merkez o.
Şimdi ben size ne kadar değerlisiniz, ne kadar özelsiniz derken doğru mu söylüyorum?
Elhamdülillah.
Evet.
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 Fark ettiniz mi değerinizi?
Evet.
Evet.
Pekala, bunu ifade etmek mi daha kolay, daha değerli, yoksa bu?
En güzel, en güzeli.
Bırak dediğin işte bu.
Derecesi en güzeli.
Size bırak diyorum ya, anlatabiliyor muyum? Bırak dediğiniz bu. Sana diyorsunuz ki ben size değer verdiklerinizi, sevdiklerinizi ya da aydınlanmış bilinçler ya da insanlar ya da Resuller bırak dediği zaman sanki dünyayı ya da değerli şeylerinizi bırak diyor. Anlam yüklediğiniz şeyler sizi kayıtlıyorsa, kısıtlıyorsa, özgür bir şekilde doya doya o Yaradan'ın yaşamını deneyimleyemiyorsanız onlar, onlar sizin dünyanızı oluşturuyor. Değer verdiğiniz şeyler. Onlar bırakın. Siz yoksa bu dünya dediğiniz gezegende, gezegenin üzerindeki deneyimlediğiniz yaşamı değil ki. Nerede deneyimleyeceğim? Bu dünyada, bu algıyla, bu bedenle, de, bu yaşamla deneyimleyeceksin. Bırak dediği, yüklediğin anlamlar. Orada seni kayıtla kısıtlıyorsa, blok ediyorsa, sınırlıyorsa, özgüvenin eksikliği varsa, özgür değilse, kendini net ifade edemiyorsa, anladın mı? Bunlar senin kısıtladığın kimlikler. Yeter, bırak. Sen bir şey istediğin zaman böyle coşarsın değil mi Neriman abla?
Şimdi bugün nasıl coşuyorum ben?
Heh.
Habire coşuyorum.
Değil mi? Böyle coşarsın, anladın.
Canım benim ya.
Çünkü orada kendine sığmazsın ki.
Canım benim.
Orada var ve bütünsün ki. Bu kadar basit.
Ay
Orada bir nefesinize bakın. Bak buradayken nefesiniz akmaz.
aşkım.
Böyle illa midende tıkanır, illa karnında tıkanır, illa göğsünde tıkanır, yani illa buradan tıkanır, yutkunursun, şudur budur.
Bir aşkım.
Bu kadar bir şey. Bak nefesiniz değerli. Nefesiniz sizin hakikatiniz ama bir düşünceleriniz sizi sonsuzluğa bağlar, bir de nefesiniz.
Evet.
Düşünceniz hiçbir yaşamanızda son bulmaz. Ama bak vıdı vıdılara da biz düşünce diyoruz. Salt bilincin, şuurun eylemini, onun barındığı şeye de düşünce diyoruz. Salt bilincin düşüncesi ya da salt şuurun düşüncesi eylemiyle bir ve bütündür. Ve orada siz ruhsal, biyolojik beden ve zihinsel bedenle dengedesinizdir. Bütünsünüzdür. O ruhunuzda bir şey geldiği zaman böyle. Ben sana diyorum, hayatı yaşama, buradan yaşayın. Tamam, nefesiniz buraya çıktığı zaman bunu hissedersiniz zaten. Dokunuşta, yaşamda. Bak ben size bir şey söyleyeyim. Bak böyle sokakta yürürsünüz. O bastığınız taşın bile değerini hissedersiniz. Ya taş demeyin arkadaşlar. Siz kendi değerinizi bilin. Bir şey hakikat ifade ederken işte çiçeklere bak, işte böceklere bak, işte kuşlara bak. E sen en büyük değer sensin ki. Şöyle kendine kocaman bir sarıl. Ben kutsalım, değerli. Tüm değerler sizin değeriniz kadar yansır. En başta ne söyledim? Tüm bu anlamları sen veriyorsun. Kendini en yüksek değerde koy ki yaşamın da oradan aksın, değil mi? Hak ediyorsunuz değil mi? Ya anladık mı bunu? Tamam.
Allah.
Bunu cebimize koyalım o zaman. Milyon doları aldık.
Evet, bunu. Evet. Evet. Artık yaşamı buradaki kimliğine değil, buradakinin bilincine odaklı değil.
Evet.
Çok yorulursun. Bir şey elde etmek için çok yorulursun. Tamam mı?
Peki oraya indiğimizde ne yapalım? Ne tavsiye edersiniz?
Buraya indiğin zaman tamam.
Nefes.
Çok güzel soru sordun. İçimden geçti sen sordun var ya. <laughs>
Çünkü oraya uğruyoruz hocam.
Tamam, uğrarsınız normal.
Uğruyoruz.
Çünkü hayat içindeyiz ya.
Bir de böyle işte aynı.
Onu gerçek zannediyoruz hala.
Uğruyoruz değil, her an o tarafta.
Uğruyorsunuz
Bir, bir an
Ayağın orada.
da tamam ki uğruyorsunuz.
böyle vıdı vıdılar.
Uğruyoruz orada.
Uğramanız normal değil.
Ayağın orada.
Tamam.
Ne var?
Uğramanız normal değil. Uğrayabilirsiniz ama uğramanız normal değil. Şu andaki tüm insanlık zaten orada.
Biz onu mu çekiyoruz şimdi?
Şimdi biz şimdi bu grup, Telegram grubu şimdi oradan özgürleşiyor. Şimdi siz insanlık bilincini sıçratıyorsunuz. Oradaki hepimizle beraber bu gerçekleşiyor.
Sorumluluğumuz bu kadar büyük.
İnşallah. Ben varım, buradayım.
Seçersen.
Ay.
Yani seçerseniz.
Sorumluluk alıyoruz.
Hepinizi seviyorum.
Seçiyoruz hocam. Seçtik ki buradayız.
Seçiyorum.
Evet. Bu bir seçim, zorlama değil.
Seçiyorum ve hazırım. Bekliyorum.
İşte bu ya.
Zaten arıyordum.
Bak Tanrı, Allah, Allah, Allah
Bunun sonuçları ne olacak? Peki bu bilince geçtiğimiz zaman bunun dünyadaki sonuçları ne olacak hocam?
dünyadaki, dünyadaki sonuçlarını söyleyeyim ya, diyelim ki işte
Yarattığımız dünyadaki sonuçlar. Evet. Bunu
Huzur olacak.
bir, bir olay oluyor, bir olay oluyor, herkes kıyameti kopartıyor.
duymak istiyorum.
Doğru mu? Yani ne oldu?
Doğru.
Oldu bitti, ne yapabilirsin?
Evet, evet.
Hiçbir şey yapabilirsin. Siz bu bilinçteyseniz arkadaşlar çölleri ihya edersiniz. Anlatabildim mi?
Evet, duyduğum şeydi.
Çölleri ihya edersiniz. Çöllerden ziyade sokağa çıkın. Arkadaşlar o kadar yanan insanlar var ki anlamsız, sebepsiz, anlamlı fark etmiyor. Anlatabildim mi?
Bir dokunuşla onu ayağa dik.
Sen bir insana dokunmak, bir cana dokunmak nasıl özel bir şey biliyor musun?
Allah!
O zaman bu şeyi atlamış, bu boyutu geçmiş olacağız bu. Tabii tekamül denilen şey olacak.
Tabii ki geç. Evet. Cennet dediğiniz şey arkadaşlar, cennet dediğiniz şey başka boyutta, başka bir alemde.
Cenneti yaratıyorsun. İnsanın kendisini açığa çıkar. Evet.
İşte şu gemi alacak sizi şuraya götürecek. Şöyle olacak böyle. E sen bilincin, sen bilincin neredeyse gittiğin yeri çöle çevirirsin ki.
Metafor onlar. Evet.
Çöle çevirirsin ki. Anlıyor musun? Sen bu insanlık bilincinden açığa çıkıyorsun.
Peki.
Şimdi biz ne yapıyoruz? Cennet nerede? Koşulsuz sevginin olduğu yer, huzurun olduğu yer. İstediğin, istediğin yaşta sonsuza dek yaşayabileceğin nokta. Ne olacak diyorsun? İşte bu bilinçte olursan, istersen bu bedenle sonsuza dek yaşa.
Yaşarsın.
Ütopya değil, doğru. İstiyorsan, istiyorsan başka bir beden. Peki zaten o hakikat diye ifade ettiğin bilinç zaten şu an ve şimdi bunu yaşıyor. Allahu Ekber.
Allah maşallah.
<laughs> Siz kendinizi kayıtlı kimlikle bakmayın. Buradakiyle değil, buradakiyle bakın. Şu an yaşıyor. Cennetini şu an kurmuş, yaşıyor. İşte kutsal bilinç ya da Resul sana bu cennetin krallığını vaat ediyor, anlatıyor. Ne zaman? Ve nelerden sonra değil. Şimdi ve şu an. Burayı kabul ettiğin zaman her dem o yaşam var.
Hocam böyle bir şey oluyor. Anlam vermeyeyim diyorum ama bak nasıl böyle zonkluyor, bir şey çıkıyor buradan.
<laughs> Şifa olsun.
Çıksın. Rahatlar. Bırak çıksın.
Beynim zonkluyor.
Şunu söyle sürekli şey İkram Hocam birisi Huriye demişti.
<laughs> Temizleniyor işte.
Yaradan'da hastalık var mı yok? O zaman diyeceksin ki hastalık diye bir şey yok. Ben hep onu söylüyorum şimdi. Bir yerim ağrısa hemen diyorum
İlla hastalık diye kastetmiyorum ki.
Yok, ben hastalık kastetmedim.
hastalık diye bir şey yok.
Hastalık olarak bir şey zonkluyor, bir şey çıkıyor böyle.
Ha, başın ağrıyor diye anda. Ha, ha.
Ateş çıkıyor yani. Değişik.
Şimdi ego bilincinde ölüm var arkadaşlar.
<coughs>
Tamam. Doğru mu?
Evet.
Evet. Hakikat bilincinde sonsuz yaşam.
Sonsuz yaşam.
Sonsuz yaşam.
Sonsuzluk.
Ben şimdi bazı gruplarda vardı. Bunlar konuşunca dedim şey diyor, ölümden falan ölmeden önce falan diyorum ki Allah bilmiyor ki ölümü. Nasıl deneyimleyecek? Şimdi sonsuz yaşam bir yerde bir sınır olması lazım, bitmesi lazım ki. Ölsün ya da başlasın, değil mi?
Bir kere tüm bu varoluş en klasik değil mi? Allah'tan var etti değil mi? Allah var etti, yarattı. Pekala eski, eskiden ne diyorlardı? Yoktan var etti. Mesela şimdi kendiniz için kendinizi sınırladığınız kimlikte değil. Allah için bakın. Allah yokluk diye bir şey biliyor mu?
Bilmem.
Sonradan mı öğreniyor? Değil mi? Zaten vardı.
Evet.
Siz tabii kursta öğrendiniz ya. Kendinden kendi gibi var etti.
Kendinden var et.
Bir kere yaşam sonsuz yaşam ölümü barındırır mı?
Tabii ki barındırmaz.
Değil mi? Gör, görüyorsunuz değil mi? Pekala. Burada ne var olsun? Burada sevgi olsun değil mi? Sevgi. Nasıl sevgisi? Sevgi. Sevgisi sonsuz, sınırsız, koşulsuz. Bu, burada ne var?
Kıskançlık ne?
Kin, nefret,
Kirli bir sevgi var orada.
öfke.
Şartlı sevgi.
Karşılık bekleyerek.
Burada ne var? Cesaret. Burada ne var?
Orada her şey sonsuz sınırsız ki hocam.
Özgürlük.
Korku.
Orayı doldur, orayı doldurabildiğin kadar yani. Sonsuz sınırsız yap, hepsini dahil ediyor.
Anladınız değil mi? Burası ego bilinci, burası hakikat bilinci.
Birisi insan bilinci, birisi Tanrı bilinci hocam.
Evet.
Evet.
İşte hepsi de insanda var işte. Çok enteresan.
Evet. <laughs> Ne
Hı.
Yine insana dönüyor.
yaşıyorsak insan olarak yaşıyoruz.
Dön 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 böyle ol.
İnsan şimdi mesela insanda
Mevlana boşuna dönmüyormuş bak.
Evet.
Dön gene dön.
tamam bir insan tamam bak şimdi bak karşılaşıyorsunuz, bir insan bir şey yaptı da kıyameti kopartıyorsunuz.
Değil mi?
Potansiyel olarak hepimizde var ki.
Evet.
Birisi hırsızlık yapabiliyorsa hepimiz yapabiliyoruz.
Evet.
Birisi tecavüz dediğiniz şey yapıyorsa hepimiz yapabiliyoruz.
Evet tabii.
Birisi adam öldürür.
Evet.
Bir yüzleş bakalım. Şartlar olgunlaşsın bakalım.
Yüzleşme. Evet.
Orada durabiliyorsan, hakikat bilincindeysen orada.
Tabii.
Onun yok.
Anladın mı?
Lügatta yok. Orada şeyde yok.
Heh.
O format yok.
Mesela herkes anlatıyordu. Şeytanımı Müslüman edeceğim, şeytanımı. Ben böyle bir bakıyordum. Diyordum ki Yaradan'ın bilincinde yok ki. Nereden çıktı bu? Ya, bu siz, sizin hakikatiniz bu ki. Bunu deneyimleseniz bile, bunun içine düşseniz bile sizin bu ki.
Ama kurgu hakikat bilincinden açığa çıkıyor ama bu bilinçlerin hepsi de hocam. Bunu da es geçmeyelim yani.
Hakikat bilincinden
Hakikat bilinci bu kurguyu yaptırıyor.
hakikat bilinci yapmıyor.
Bu ölüm kurgu, biz insan olarak ölümü hani biz kendimiz yaratmadık ki. Ee, kin, öfke, nefreti biz, bu bir duygu bir şey yani. Bunlar yani bu varoluşta var yani bu.
Sen şimdi oturuyorsun, rüya görüyorsun. Tüm bunlar rüyanın içindesin.
Tamam. Tamam.
Tamam, sen rüyanı kim var ediyor?
Bu sistemi tasarlayan, bu konsepti tasarlayan koydu o hepsini o var oraya.
Tamam, bunun, bunun bilincinde bu yok.
Bu hani sonsuz sınırsız bir onu anlatıyor.
Bakın, sen bu ego bilincinin yargısı. Sen burada yargı yapıyorsun. Hakikat bilincinde o. Bu söylediklerinin içinde yok.
Bu kodlara kim soktu bizi bu formata?
Ego bilinci. İşte buradasın.
Şimdi bu şimdi deneyim yapıyoruz ya.
Bur İyi dinle beni bak. İyi dinle. Sen buradan, bu bir paradoks. Senin sorduğun bir paradoks. Bundaki kimliğinle soruyorsun bu hakikat bilincini anlamaya çalışıyorsun.
Siz hangi kimliğinizle söylüyorsunuz?
Buna baktığın zaman bu yok işte. Göremiyorum. Bunun içinde yok. Sen buradasın.
Şimdi hakikat, gerçek öz.
Sen buradasın. Sen buradasın.
Bu işleri tasarlarken bunları da içine koydu onu işte.
Bak. Buradaki kimliğinle.
Biz bunları nereden bilebiliriz? Çünkü biz hakikatin bir parçasıyız.
Bu kimlikle
Bunları deneyimleten bu, bu taraftan buraya yansıyan değil mi bu?
sen bu kimlikle bakıyorsun da bunu değerlendiriyorsun.
Ben onu oradan bakıyorum.
Ha. Tamam. Buraya geç. Burada ol. Bunların hiçbirisi yok.
Anladım. Siz bu tarafı iptal edelim, bu tarafta kalalım değil.
Buradaki
Ben de aynı fikirdeyim. Kabul ediyorum.
tamam.
Ama bu taraftaki bütün bilgileri hakikat bilincinden açığa çıkıyor.
Niye egodayız diyor.
Hayır. Bunları da formatlayan, bu kurguyu sağlayan zaten hakikat bilinci.
Ha, kurgusunda.
Yoksa biz yoktuk zaten. Biz yoktuk.
İşte var mısın yok musun? Mesela şu ışığa bir bak bakayım bir yerinde karanlık var mı?
Bakıyorum. Hiçbir yerinde yok.
Ha, yok işte. Tamam.
İşimiz bu. Işık işçisiyiz.
Bu da tamam. Bu, bunu görmüyor. Ama sen sen kendini burada kabul edersen, tamam burada kabul edersen, burada kabul edersen, buradaki dünyanda, buradaki
Evet, evet, tamam.
Her şey var.
dünyanda anlatabiliyor muyum? Dualite de var, anlatabiliyor muyum? Aydınlanmış alan da var, karanlık alan da var. Bunun içinde buradan bakıp bunu değerlendiremezsin.
Ben, hocam ben onu kastetmiyorum. Siz benim ne demek istediğimi anladığınızı, temelden bu işlerin açığa çıkan hakikat bilinci hiçbir şey yoktu.
Anladım. Ama ne?
Bu işin tası, konseptini tasarlayan, bizi var eden, bizi bu hayatın, bu şeyin içine sokan
Oyun yap.
Simülasyona içine sokan.
hakikat bilincinden açığa çıkıyor. Hepsinin başlangıcı hakikat.
Evet.
Hepsi hakikatin içinden çıkıyor.
Tan Allah uyumuyor, uyuklamıyor ki bir simülasyon <laughs> ya da bir rüya görsün.
Tamam. Kebile hayır ama bu bir, biz bugüne kadar
Görmüyor. Biz, bu, ben kabul edemem bunu. Bu tüm gruplarda Allah şeytanı görmüyor, henüz var etmedi dedi. Gene aynısını diyorum. Sen şimdi kendini burada kabul edip de bununla ilgili
Peki şeytanı var eden, ölümü var eden kim desek size?
Ha, onu soruyor aslında onu.
Bunu sorsak.
olmadı ki hiç var etmedi.
bu temelden bu, bu kurgunun
Yok yani. Hiç yok.
E, tabii ki.
Peki biz nasıl var zannettik bunu?
sahibi kim?
İşte bu şurada işte
Neden bu kurguyu yaptık yıllardır?
Siz
Egodan mı yaptık?
evet, evet
biz yapmadık ki bunu.
Ego varsayıyorum.
varsayıyorsun evet. Hı.
Bu egoyu bize kim yaptı demek istedim.
Hayır, bu kodu kim işledi bu bizim bize?
Egoyu
Evet, ben de onu çok merak
Bu mesela bu
nereden bulduk?
ediyorum.
kedi yavrusuna bir yanlış yapınca saldırma içgüdüsünü kim koydu buna?
Sormuştum da grupta zaten. Orası hala cevaplanamadı benim zihnimde.
Aradığımız o.
Ya da çocuğuna sahip çıkma. Annelere bu sevgi donesini kim verdi?
Bilmiyorum ki benim görüş alanımda seni anlamıyor.
Ya anladın mı mesela? Hakikatten çıkıyor zaten onlar.
Seni bilmiyorum.
Seni anlamıyor.
Sen dur. Hı.
<laughs> Sen,
Ben
Anladın mı?
sen orada.
ben seninle hocam, ben hem fikrim hep seninle.
Tamam.
Peki hayır,
Ben hakikat bilincinde.
Tamam.
Ben onun için buradayım.
hayır ve şer Allah'tan.
Ben diyorum ki bunların bütün hepsini konsepti mükemmel tasarlayan, bunları da içine var koyan, bu senaryoyu oluşturan hakikatin açığından çıkan şeyler hepsi.
Tamam, sen görüş alanında bunlar varsa bir şey diyemem.
Ben ama hakikat bilincindeyim.
Tamam, eyvallah.
Ben temizlenmek istiyorum.
Tamam, bırak.
Ben or- onları istemiyorum. Hiçbirini istemiyorum.
Tamam,
Kirli
Ben sonsuz sınırsızım.
Tamam, buna bir gerçeklik anlam verirsen.
Hocam oraya hayır, buraya şer desek, şer ve hayır desek, hani olumsuz bütün sıfatlar şer, olumlu sıfatların hepsi de hayır desek, hayır ve şer Allah'tan dediğimizde her şey yine ondan olmaz mı?
Hayır, burada zaten ifade ediyoruz. Hayır, hayır değil.
Buradaki çemberde.
Yok mesela o, orada diyor ki siz hayır bildiğiniz, şer bildiğiniz diye
Sadece
Tabii.
bir şey yok diyor. Hepsi Allah'tan diyor.
Hepsi hayırdır diyor.
Sana hayır diyor.
Zaten demin de onu örnekledik ya abla.
Sana hayır dediğin şey sen böldüğün için senin için hayır ve şey. Bunun içerisinde- bunun içinde var.
O da benim bakışım, o da benim verdiğim anlam.
Abla senin kötü bildiğini arkadaşa iyi geldi.
Hayır da var, şey de var.
Bize kısa vadede şer görünebilir ama her şey hayra
Bunun Bunun içinde, bunun içerisinde karanlık da var, aydınlık da var, iyi de var, kötü de var.
Evet.
Öteye koyduğumuz Allah.
Anladın mı? Hepsi var. Şey, bunun içinde sevgi de var, nefret de var.
Her olayı hayır olarak görürsek bunlar sıfır oluyor.
Burada duyguları deneyimleyebilirsiniz ama bunlar bir bilinç hali.
Evet.
İkrami ve e, her her olayı hayır olarak bilirsek şunlar silinmiş oluyor.
Cesaret- Hocam ne diyorsa doğru söylüyor.
Bunlar kalkmış oluyor ortadan.
Evet.
Onlar bizden biz onları
Şimdi bir format oluşturmak için ben sizi çok iyi anlıyorum.
Merak ettim.
Ben sizin bulunduğunuz noktayı da çok iyi biliyorum.
Şey
Ama siz benim ne demek istediğimi biliyorsunuz. Ama sizin bu konu şeyinizde yok.
Kapamış çünkü.
Ben de sizinle hemfikirim.
Onu silmiş.
Ben bu taraftayım.
Tamam.
Aynı metodu uygulamak istiyorum.
Tamam, süpersin.
Evet.
Şöyle bir şey mesela bir yere gideceksin, otobüse binmen lazım.
Arınmış.
Geç kaldın. Senin için iyi mi kötü mü önce?
Yani duruma göre değişebilir. O hayır olabilir, şer de olabilir.
Şimdi bak orada. Şimdi kaçırdın ya bir kere, sen ne diyorsun bir anda?
Kabul edeceksin onu.
Ya işte kötü bir durum oldu.
Evet.
Senin için öyle.
Koruyor seni aslında.
Ama işte sistemin ondan sonra kalktın, o bineceğin otobüs kaza yaptı.
Geldi
Şimdi senin için o anda ne oldu?
Yok.
Çok güzel bir şey, harika bir şey oldu.
O anda var mıydı? Var mı? Kim elde yani var dedi ona. Sen ikisine de sen iyi veya kötüyü sen söyledin yani ben benim anlayışımda böyle bilmiyorum.
Evet.
Tamam, tamam, tamam.
Müsaadenle anlattım ama.
İşte sana yararlı şey.
Ya canlı